İsmail Erdik, Güvercin Bakı, Eray Coşkun, Berkin Akgül, Bilal Doğangül. Eğer sen de video ismi olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismimi yazman yeterlidir. Geçek. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda karşınızdayım. Şu an amcam işte. Ben geldim eve. Bildiğiniz gibi beni kral öldü diye trollemişti amcam. Ve ben o videoda çok üzülmüştüm. Bugün amcamı Topal öldü diye trolleyeceğim. İntikamımı alacağım. Kuşları bıraktım. Onun gelmesini bekliyorum. Topalı saklayacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. Hadi yavaştan geçelim. Evet arkadaşlar, topalı aldım. Koydum masaya. Arkadaşlar topalı baya bir seviyor. Kendi eliyle yemek veriyor. Topal geliyor onun elinden yemek yiyor. Bunları yapıyorlar birbirlerine. Yani amcam onu baya bir çok seviyor. Bakalım bugün tepkisi ne olacak yani biliyorum baya bir üzülecek. Ama yapacağım, intikam günü bugün. Arkadaşlar aldım topalı, gidiyorum. Şöyle kuşlara basmayalım. Şöyle topalı odunluğa saklayacağım. Bakalım gelmesini de bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, topalı koydum. Şimdi çıkacağım. Amcamı bekleyeceğim. Geldiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, kuşların bazılarını bıraktım. Uçurulacaklar uçurdu. Böyle yumurtada oturanlar vardı. Onları da çıkarttım. Bakayım dedim onlar ne yapıyor. Kuşları uçurdum. Kuşlar indi bazıları. Bak Van burada indi. Döneğimiz indi. Amcamı bekliyorum. Bakalım tepkisi ne olacak. Bugün intikamımın günü ya. Bana o acıyı yaşattı ya. İntikamımın günü bugün. Hadi bekleyelim onu birazcık ya. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Aa, geldi geldi. Oo, yakıyor iş elbisesi.
Kuşları bırakmışsın.
He, geldim bıraktım, sen baktım. Saat 4 bıraktım kuşları bazıları. Uçurulacaklar uçurdum. O yumurtada yatanlar vardı, onları kaldırdım bıraktım.
Öbürlerini niye bırakmadın?
Öbürleri şimdi dedim uçurduklarım vardı.
Ne yapıyorsun, video mu çekiyorsun?
He, video çekiyorum.
Ne çekiyorsun?
Hiç çekiyorum video. Normal video yani. Bunları da bıraktık.
Madem ki bıraktın hepsini bıraksaydın öyle.
Amca uçuracaklar vardı, uçuracakları uçurdum. Şimdi öbürleri yerde olsaydı hemen ilgilerini çekecekti, aşağı inecekti uçacaklar. Şöyle amcam orada bırakıyor. Git öbür taraftakileri de bırak. Arkadaşlar bilmiyor.
Kızım. Babasının gülü. Şöyle. Arkadaşlar şey de geldi. Garibo da gelmiş. Kuyruğu falan düzeldi. Sakin oğlum. Sakin sakin sakin. Yerde takla atıyor. Kelebek. Geçen yakaladık. Hadi ya. Bir kuşları bırakacaksın.
Topal nerede?
Topal mı? İşte ben de sana onu diyecektim ha. Topal ölmüş.
Ne?
Ölmüş.
Ya git işine.
Vallahi öldü.
Daha dün sağlamdı. Nasıl öldü?
Vallahi öldü.
Vallahi deme lan.
Ciddi söylüyorum öldü. Şaka demiyorum ha. Sen gelmeden bir saat önce ben buradaydım zaten.
Hani nerede?
Öldü.
Emir boş işler yapma Emir.
Ciddi söylüyorum bak. Sen gelmeden bir saat önce ben buradaydım. Bir saat önce geldim, kuşları bıraktım, yemledim.
Sakladın mı?
Ara, nereye bakıyorsan bak. Git kümeslerin hepsine bak.
Harbi. Ciddi misin?
Bak git bak. Bana inanmıyorsan git bak.
Nereye koydun?
Git bak her birine bak. Aç. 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 Boş değil mi? Aç. Aç orayı da. Bak. Sana söyleyeyim, git istiyorsan arka tarafa da bak. Ha.
Hani nereye koydun o zaman madem?
Öldü.
Oğlum iyi misin lan?
Öldü, götürdüm. Gömdüm, ne yapayım bir saat önce.
Sopa sağlamdı. Nasıl ben onu kendine getirmişim?
Ben nereden bileyim amca, ölünce ölüyor.
Emir beni sinirlendirme.
Ciddi söylüyorum ama.
Ciddiyim bak, topalı üzerine şey yapma.
Ciddi söylüyorum ben. Sana yalan mı söyleyeceğim? Senden bir saat önce ben buradaydım. Senden önce geldim ben.
Sen onu sakladın ben seni biliyorum.
Ara, her yeri ara. Sorun yok. Öldü, götürdüm, gömdüm, geldim.
Nereye gömdün? Nereye? Nereye?
Dışarı.
Ben her gün bırakıyorum. Ölmüyor, sen bugün bıraktın öldü mü?
Ben nereden bileyim amca?
Ne, o nasıl bir mantık?
Kümese bir açtım, ölmüş.
Abi boş şeyler yapma bak, topalı biliyorsun. Topalı ben.
Ciddi söylüyorum amca, ben sana yalan mı söyleyeceğim? Ben sana yalan mı söyleyeceğim? Kuşları bıraktım. Uçuracakları uçurdum, bir bakayım dedim ne yapıyorlar.
Ya tamam, videoyu niye çekiyorsun?
Çekiyorum.
Niye? Sebep? Ne çekiyorsun?
Çekilmez mi amca? Çekilir. Topal ölmüş, onun videosunu çekiyorum.
Ya topal oğlum.
Diyor ölmüş.
Ölmüş, ne yapayım amca? Onun videosunu çekiyordum, sen geldin.
Bir gün ha, bir gün bıraktın o da öldü. Tövbe estağfurullah ya. Harbi sinirleniyorum ha Emir. Nereye koyduysan
Ara ara ara, hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Ölmüştü.
diyor ölmüş.
He?
Diyor ölmüş. Ya her gün bırakıyorum ölmüyor. Emir bir gün bırakmış ölmüş.
E oldu kaç girdi?
Emir onu nereye sakladıysan çıkar götür.
Yok amca, nereye saklayacağım?
Nereye gömdün? Nereye gömdün?
Dışarı.
Dışarıya nereye? Hadi gel göster bana. Gel göster, mezarını göster. De yemin ederim ben seni trollemiyorum.
Ben niye seni trolleyeyim amca? Topaldır.
Ben seni kralla yaptım, belki sen de bana şey yapıyorsun.
Amca ben topalı da seviyorum.
Hani hiç bitirmiş gibi gözükmüyorsun.
Amca sen delirdin mi?
Dolaba mı sakladın?
Ha?
Dolaba mı sakladın?
Git bak, git bak. Git bak, Allah Allah ya. Sanki sana yalan borcum var. Git bak.
Allah Allah. Harbi mi öldü?
Öldü diyorum sana. Sen diyorsun Allah Allah dolaba mı sakladı? Lafa bak ya. Öldü diyorum sana, sen diyorsun dolaba sakladım, bir yere sakladım.
Emir o harbi sinirleniyorum ha bak.
Ciddi söylüyorum amca, ben sana yalan mı söyleyeceğim?
Çok seviyorum.
Ben sana yalan mı söyleyeceğim?
Öbür? Ha, o değil değil mi?
Öbür? Öbür ne?
Şey, kula.
Kulağı yerindedir ya, kulağı bir şey.
Kulayı gördüm.
Kulağı gördün zaten. Ama topal ölmüş. Öldü, götürdüm. Bir saat önce ben buradaydım, baktım kuş ölmüş.
Sana inanasım da gelmiyor, topalı da bulamıyorum. Bu benim zoruma gidiyor ha.
İnanma.
Emir bana öyle şakalar yapma gerçekten.
Ciddi söylüyorum, şaka değil amca, inanma istiyorsan.
Bana gerçekten öyle şakalar yapma.
İstiyorsan inanma.
Topalı ne kadar sevdiğimi sen biliyorsun.
Amca istiyorsan inanma.
Onun için ne kadar uğraştığımı sen gördün. Hani herkesi geç, sen gördün ben ona ne kadar emek veriyorum, ne kadar uğraşıyorum iyileşmesi için.
Amca ne yapayım, ölmüş. Ölmüş, götürdüm gömdüm.
Bir daha sen getirip burada kuşları bırakma. Senin ağzına tükürürüm harbiden ha. Ha ben sana söyleyeyim.
Amca ben bıraktım diye mi oldu şimdi?
Şeref, tövbe estağfurullah, ağzını bozacağım ha.
Sen de bıraksan aynısı olacaktı.
Aynı şey.
Nasıl aynı şey? Niye ben yarın dün bıraktım, hiçbir şey yoktu. Topal buradaydı. Niye ben getirdim yemeğini verdim, her şeyini güzel güzel
Ben geldim öldürmedim amca, kendisi Allah öldürmüş. Ölünce ölüyor amca.
Gel lan.
Ne?
Gel bana mezarını göster.
Tamam.
Dışarıda bir yerde mi sakladın? Nerede?
Dışarıda, amca dışarıda bıraksam da kedi şimdiye kadar kapmıştı. Yapacak bir şey yok yani.
Emir.
Heh.
Şaka maka bir yana git onu getir. Bak harbi çok sinirleniyorum ha.
Amca ne yapayım? Gitmiş yani, gömmüşüm.
Abi öldüyse o zaman şuraya şeyini koy. Ölüsünü göreceğim. Nerede? Ölüsü nerede? Allah Allah. Sinirleniyorum harbiden ha.
Mezarda mezarda. Kuşu gömdüm.
Nerede nerede? Hani nereye mezarda? Madem ki öldü, bir yarım saat önce geldin bıraktın öldü.
Dışarıda.
Niye o zaman hemen gittin götür? Gösterseydin bana.
Amca nasıl göstereyim? Sen yoktun.
Gel, o kameraya gelir kırarım ha, ben sana söyleyeyim. Açık ve net konuşayım bak ha.
Yok amca yok, ben ne yapayım?
Başlarım senin videona da ha.
Yok amca ne yapayım?
Ver lan, ver. Ver kamerayı git. Hadi. Tövbe estağfurullah.
Tamam o zaman dur bir saniye.
Harbiden çok kızıyorum arkadaşlar.
Dur bir saniye.
Bak kamera da sizin önünüzde.
Dur bir saniye. O zaman bir şey yapacağız. Şurayı bir açsana.
Abi bak. Of. Nerede?
Ölüsünü orada. Ölüsü orada.
Nerede?
Aa, o şeyin içinde.
Ölüsü mü orada?
Bir tane kutuya yap, kutu, böyle şey vardı. Toprak koydum. Şey yaptım, git bak. Orada toprak vardı ya.
Buraya mı gömdün?
Orada toprak vardı. Sen bir aç.
Emiro bak harbi kızıyorum ha. Harbi çok kızacağım bak ha. Harbi çok kızacağım ha bak.
Sen şu arka kümese baktın mı? Öldü amca, ne yapalım?
Buraya mı koydun?
Yok amca. Hadi seni mi kıracağım ya? Sen beni trolledin. Ben de seni trolledim.
Emir başlarım seni trollüne. Aa, oğlum benim şerefsiz. Şerefsiz buradaymış. Ağzına tükürdüm bir eşeği. Oh babasının gülü.
He, intikam günü bugün sen.
He.
Sen bana onu yaptın.
Bir de yemin ediyorsun diyorsun öldü.
Yemin etmedim.
Başlarım intikamına şimdi ha.
Ya niye sen yapınca can da benimki can değil mi?
Tamam da oğlum o topala o kadar emek vermişim. O kadar düzeltmek için uğraşıyorum. Yine kızım sen bir trollüyorsun. Harbiden seni çıkartıyordum dışarıya. Yemin ederim burayı sana yasaklıyordum. Ben sana söyleyeyim.
Amca
Bir milim kalmış.
sen bana kral öldü diye şaka yaptın. Trolledin beni.
Bir milim kalmıştı. Bir milim, bir milim. Az kalsın gönderiyorduk. Dur, dur aslan parça.
Bir milim kalmıştı. Çıkarıyordum seni dışarıya, bir daha da kuşların arasına koymuyordum seni. Sana söyleyeyim. Bir daha topal hangisinin üzerinden yapıyorsan yap, topalı yapma. Bak oğlum. Bir ton uğraşıyoruz topalı düzeltmek için, dedik belki ameliyat ederiz.
Kralı yaptın bana. Kralı bana yaptın.
Düzeldi ama biraz değil mi? Kendi toparladı.
<laughs> Düzeldi düzeldi.
He? <laughs> Olmuşum benim. Babası gibidir onu. Valla ben onu çok seviyorum. Kur'an'ıma çok üzüldüm ya.
Sen bana kral öldü diye yaptın. Ben de sana topal öldü diye yaptım.
Yemin ederim var ya böyle sanki. Ama bir türlü de inanamıyorum çünkü dün de elimde yedirdim onu, anladın?
Vallahi inandın artık. Vallahi inandın sen. Bitti çünkü gördüm yani. Yüz ifadeni gördüm. Ay.
Ay! Eşek sıpaları. Hadi oğlum. Tamam bitir videoyu. Lo. Daha bitti, videoyu bitiremiyorum. Harbiden sinirlendim lo. Bir daha topal üzerinde de bir şey yapma.
Yaptı sen bana kral yaparken iyi ama.
Tamam da şimdi topalı biliyorsun onu.
E biliyorsun.
Topal kaç senedir bizimle.
E tamam.
Eşek sıpası.
Kral da biliyorsun. Kendimiz büyüttük kendi elimizle.
Tamam kendimiz büyüttük de kral 3 yaşında. Topalo kaç yaşında? Topalo 10 senedir bizde lan. He? Topal'ın değerini bilmiyorsun. Topalo hiçbir tanesiyle kıyaslanamaz ki.
Yapacak.
Arkadaşlar bu eşek sıpasının videoyu bitirmeye hiç niyeti yok.
<laughs>
Videoyu ben bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.